Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. İsmim Yağmur. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Deste seçimi bir açılım yapacağım. Açılımın konusu aklınızdaki kişiler sizden nasıl bahsediyorlar ve nasıl görüyorlar? Bununla ilgili bir konu olacak arkadaşlar. İki tane objem var. İlk obje seçenler bu magneti seçebilirler. İkinci magnet için de makarnalı olan magneti seçebilirsiniz. Seçtiğiniz magnete göre de ben hemen ilk magnetle başlamak istiyorum. Roma magnetiyle. Evet arkadaşlar, bakalım aklınızdaki kişiler sizi nasıl anlatıyorlar ve nasıl görüyorlar olacak. Şöyle biraz görünsün. Evet, hadi başlayalım. Bakalım sizden nasıl bahsediyorlar? Nasıl anlatıyorlar sizi? Bu kısımlar biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. İsterseniz atlayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Azize, Şeytan, Değnek ikilisi, Kupa dörtlüsü ve Tılsım onlusu geldi. Zümrüt, kapı, yatağan, Selçuk Sassa ve Nil Nehri. Politika, masumiyet, katılım, olgunluk ve rehberlik kartı geldi. Minnettarlık, küçük ailenin ötesinde ve yapmak. Şunları biraz şöyle çekeyim. Daha net görünür büyük ihtimal o zaman. Hadi bir de mesaj gelsin. Sonra da başlayalım. Bunu yeğenim yaptı arkadaşlar. <laughs> Silemedim de böyle kalmış. Dövme falan değil. Unutmuşum ben de silmeyi.
Hadi bakalım. Gelsin aklınızdaki kişilerden size mesaj, sonra da başlayalım. Ateş yedilisi enerjisiyle geldim. Meydan okuma, azim ve direnme. Şimdi bu kişiler sizi nasıl anlatıyorlar ve sizi nasıl görüyorlarla ilgili. Demek ki meydan okuma, azim ve direnme. Belki şey diyor olabilir arkadaşlar. Yani rekabet halinde veya bu kişiye karşı rest çekebilen, kendi hakkında savunabilen yeri geldiğinde azimli bir insan olduğunuzdan bahsediyor olabilirler bu kişiler. İlk mesaj olarak bunlar geldi. Demek ki sizi gerçekten güçlü, dirençli, azimli, ne istediğini bilen ama yeri geldiği zaman da böyle masaya yumruğunu vurabilecek kapasitede güçlü bir profil çizdiğinizi düşünüyorlar ve bu şekilde de bahsetmiş olabilirler. Hadi başlayalım şimdi. Azize ve şeytanla açılış yaptık arkadaşlar. İkisi de majör kartlardır. Azize daha çok yengeç enerjisindeyken şeytan oğlak enerjisindedir. Şimdi burada sizden şöyle bahsediyorlar. Diyorlar ki ilk olarak ve size aynı şekilde hem böyle bahsediyorlar hem de böyle gördükleri için de söyleyeceğim. Azize de biliyorsunuz içsel bilgelik bir kartı demektir. Kadınlar erkek fark etmez ama çok hisleri kuvvetli. Çok iyi gözlem yapan, aslında çoğu şeyi fark eden, gören ama hemen de herkese de her şeyini söylemeyen ama aslında içsel olarak farkında, farkındalığı yüksek, zeki birisinden bahseder. Ve aşağısında zümrüt kartı ve politika kartıyla. Sizin aslında çoğu şeyi fark ettiğinizi, çoğu şeyi gördüğünüzü ama bunun bazen de ortamına, durumuna göre renginizi belli etmediğinizi ya da politik davranabileceğinizi ama bunu akıllıca ve ustalıkla yapacağınızı düşünüyor bu insanlar ve bundan bahsediyorlar. Diyor ki aklınızdaki kişiler, yani her şeyin o kadar farkında, o kadar zeki ve o kadar aslında kıymetli birisi ki bazen politik davrandığını düşündüğü noktalarda bile aslında onu o kadar zeki bir şekilde yapıyor ki kimse onun renginin ne olduğunu anlamıyor, ne hissettiğini, ne düşündüğünü anlamıyor. Aslında dışarıya çok güçlü bir profil çizdiğinizi, ay konuşamıyorum bugün, <laughs> çizdiğinizi düşünüyor. Ama bunun da bir maske olabileceğini, yani belki de korkularınızı, üzüntülerinizi çok da fazla dışarıya yansıtmadığınızı, acılarınızı ya da insanlara karşı her zaman dik bir duruşta, azimli bir istek, azimli, ne istediğini bilen bir tavırda olabilirsiniz. Şeytan, kapı ve masumiyet. Çok farklı iki tane zıt enerji gelmiş. Bir tarafta şeytan enerjisi, bir tarafta masumluk enerjisi ve ortalarında da kapı enerjisini almışlar. Ne demek istiyor? Şimdi bir defa sizin dışarıdan bakıldığında hem çok çekici hem çok tutkulu hem de çok masum bir tarafınız var. Ve bu kişi bunların arasında o kadar bir dengeli bir şekilde yaptığınızı düşünüyor ki ben burada arkadaşlar gerçekten bu kişinin size karşı çok yoğun bir hayranlığı olduğunu fark ediyorum. Ve etrafındaki insanlara da bu şekilde bahsediyor sizden. Yani hem çok arzulu, çok istediğini bilen, istekleri konusunda çok da bağlı olabilen ama bir yandan da bu kadar masum nasıl kalabildiğinizi anlamıyor olabilir ve bundan da bahsediyor. Kapıyla beraber belki de hayatınıza kimi alırsanız veya kim dahil olursa olsun gerçekten büyük şans, büyük fırsatlar yakalanabileceğini, çünkü kapıda büyük aslında itibar kartı demektir. Devlet kapısı gibi de düşünebilirsiniz. Yüksek mevkiden bahseder. Böyle bir durum olduğundan da bahsediyor sizinle alakalı. Yani hayatına kimi alırsa, kim dahil olursa gerçekten farklı kapılar açılabilecek ve sizi tanıdıkça aslında ne kadar da az tanıdığından bahsediyor olabilir. Çünkü ben burada komplike karakterler, kişilikler de gördüm. Rengini çok belli etmeyen ama tanıdıkça ve kendinizi bir şekilde açtıkça karşı tarafa sizinle ilgili ciddi şaşırmalar olumlu anlamda düşünüyor olabilir. Şimdi burada bir Selçuk Sas enerjisi geldi arkadaşlar ve değnek ikilisi kartı da var. Ya bu kişiyle aranızda bazı engeller olmuş olabilir. Belki bu kişinin ilişkisi var veya sizin var ya da her iki tarafın ilişkisi olabilir. Yani Selçuk Sasa çünkü yasak ilişkideki kadından bahseder. Eğer bu bir de şeytan kartını gördüğüm için bu kişinin hayatında birisi vardı ve siz diğer kadın olarak veya diğer kişi olarak dahil olduysanız aradaki sıkıntılardan, sorunlardan da bahsetmiş olabilir. Şimdi bu detay, eğer diyorsanız ki hayır böyle bir durum yok, ikimiz de yalnızız, hayatımızda kimse yok. O zaman da sizinle olması için önünde bazı engellerin, kısıtlanmaların olduğunu söylüyor bu kişi. Belki kendi ailesiyle sizin arasınızda kalmış olabilir. Belki bu kişinin aile yapılarıyla sizin aile yapılarınız çok farklı olabilir. O noktada da uyuşamadığınızı veya kendi ailesinden engellerle karşılaştığını söylüyor olabilir. Bu da diğer yorum olarak gelsin size. Şimdi burada değnek ikilisi yatağın kartıyla beraber arada ciddi düşmanlıklar, kötü enerjilerden dolayı belki de siz biraz isteksiz olacağınızı ya da kolay kolay kimseyle belki de hayatınıza alamayacağınızı düşünüyor. Olgun bir enerjide buluyor ve bu şekilde bahsediyor insanlara da. O gerçekten çok şeyler yaşamış, olumsuz. Belki de bu sizin ilişkinizde olmasa bile sizin bu kişiden bağımsız olarak kendi hayatınızda yaşadığınız bayağı bir kötü olaylar, toksik durumlardan dolayı belki de şu anda genel itibariyle insanlara çok daha fazla güvenemediğinizi ve genel itibariyle isteksiz, hevessiz ama bunu yaparken de gerçekten olgun bir şekilde hareket ettiğinizi de anlatıyor olabilir. Burada Tılsım Onlusu, Nil Nehri ve Rehberlik kartı ile beraber arkadaşlar şundan da bahsetmiş olabilir. Ben buradaki kişilerin nedense hem dış görünüş hem karakter olarak hem de enerji olarak çok bolluk bereket içerisinde olduğunuzu düşünüyor bu insanlar. Ve diyor ki yani olmak durumunda değilsiniz tabii ki ama hangi işi eline atarsa atsın o yeri güzelleştiren bir yapısı var. O yerde bolluk ve bereket getiriyor bana. Belki bu kişiyle de süreç böyle olmuş olabilir. Sizinle tanıştıktan sonra belki bu kişinin işine çok güzel rast gitmiş olabilir. Siz ona işle ilgili çok güzel belki tavsiyeler vermiş olabilirsiniz. Bu da olabilir. Ama olmak durumunda değil tabii ki. Bunlar ufak ayrıntılar. Ama genel itibariyle sizin bence hani bazı insanların deriz ya ne kadar farklı ticari zekası var. Sizin ticari zekanız olduğunu da düşünüyor bu kişi.
Öngörüleriniz, yaptıklarınız, yapacaklarınız, söyledikleriniz çok güzel rehber oluyor olabilirsiniz. Hayatınıza girdiğiniz noktalarda kimle artık arkadaşlık, ilişki yaşıyorsanız bu kişilerin hayatının ciddi anlamda büyük dönüşümler, büyük değişimler, olumlu anlamda bolluk, bereket enerjinizin çok çok yüksek olduğunu söylüyor bu kişi. Ve yine diyor ki ben bu kişiyi tanıdığım için, böyle bir insanı tanıdığım için çok minnettarım. Ondan çok fazla şey öğreniyorum. Bana çok güzel ilham oluyor. Ve ben onunlayken aslında belki de genel itibariyle kendi ailesinin hegemonyasının altında olan, onların dizinin dibinden çok da ayrılmayan bir yapıdaysa bu kişi, sizin gördükten sonra ne kadar bağımsız, tek başınıza ayakları üzerine aslında güçlü bir şekilde durma haliniz bu kişiyi de eyleme geçiriyor olabilir. Bu kişi bundan bahsetti. Ben burada çok güçlü karakterler, ne olursa olsun direnen, azim gösteren, hayatında olumsuz şeyler yaşamış olsa dahi kimseye boyun eğmeyen, dik bir duruşa sahip ve tek başına bağımsız bir şekilde hareket eden karakterler olduğunuzu görüyorum. Bu kişi sizin bu gücünüzden çok fazla etkilenmiş. Çünkü kendisinin bağımlılık çalıştırdığı insanlar, yerler, kişiler olabilir. Sizin bu kadar tek başınıza bu dik duruşlu olmanız bu kişiye inanılmaz bir hayranlık uyandırıyor olabilir ve etrafında bu şekilde bahsediyor. Biraz daha detaylandıralım. Başka neler söyler sizinle ilgili? Hadi biraz daha mesaj versin. Kupa Kralı geldi. Kupa Şövalyesi. Değnek Onlusu. İmparatoriçe zaten geldi. Ve Kılıç İkilisi. Arkadaşlar sizi nasıl anlatıyor, sizden nasıl bahsediyor ve sizi nasıl görüyor diye sorduğumda Kupa Kralı ve Kupa Şövalyesi geldi. Yani burada duygusal yoğunluk çok fazla bir şekilde has safhada. Hatta etrafındaki insanlar da belki de bu kişiyi tanıyanlar şaşırıyor olabilirler bu kadar duygusal veya yoğun duygular yaşamasını. Çünkü bu kişinin size çok yüksek bir hayranlığı var. İmparatoriçe kartı geldi. Bu arada evlenmiş, ayrılmış olunabilir bu deste seçenlerde. Çocuğunuz olabilir. Baba veya anne olabilirsiniz. Çünkü İmparatoriçe biraz aslında doğurganlıktan da bahseder. Böyle bir durumda olabilir. Bu da detay olarak gelsin. Şimdi bu kişi nasıl bahsediyor diye sorduk. Bir defa diyor ki ben kupa kralıyım, o imparatoriçe. Yani sizi kendisinden çok daha başarılı, çok daha güzel, yakışıklı, maddi manevi rahatlık içerisinde ya da olmaya müsait bir enerjide görüyor olabilir. Ben onu gerçek anlamıyla seviyorum. Evet, aramızda çok ciddi sıkıntılar, sorunlar olabilir, engeller de olabilir. Bu durum ikimizin de kafasını çok fazla karıştırıyor. Özellikle bu kişinin kafası çok karışık. Ne yapacağını bilemiyor. Hatta bu konuyu sorayım. Neyle ilgili bu kadar kafası karışık bu kişinin? Bir tane daha mesaj versin.
<laughs> Yani burada şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi kafası çok karışık çünkü siz çok güzelsiniz ya da çok yakışıklısınız. Diyor ki o kadar güzel, o kadar yakışıklı, başarılı, tek başına bana ihtiyacı yok ki bu kişinin diyor. Kendisini sanki size çok da layık görmüyor mu acaba? Yani kendisi kupa kralı, siz bakın imparatoriçe gibi çıkmışsınız. Bana ihtiyacı yok, onun kimseye ihtiyacı yok. O noktada biraz acaba memnun edemez miyim, tatmin edemez miyim diye korkularım var. Ama kendime de engel olamıyorum çünkü onu hem çok beğeniyorum hem duygu besliyorum dedi. Bu noktada biraz kafasını karıştırıp biraz aslında kendisini kötü hissetmesine sebep oluyor olabilir. Arkadaşlar da bu tavrına şaşırıyor olabilir ya da kimi bahsediyorsa artık şaşırıyor olabilirler. Buradaki kararsızlığı tamamıyla aslında sizin hem dış görünüşünüz hem çok güçlü duruşunuz, bağımsız oluşunuz bu kişinin biraz korkutmuş gibi olabilir. Sizi sanki memnun edemeyeceğini, mutlu edemeyeceğini düşünüyor. Böyle bir özgüven eksikliği yaşatıyorsunuz bu kişiye diyebilirim arkadaşlar. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekildeydi. Uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Evet, merhaba ikinci destesinin arkadaşlar. Evet, bu objeyle devam ediyoruz. Bakalım aklınızdaki kişiler sizi nasıl görüyorlar, nasıl anlatıyorlar etraflarına. Kartların hepsi birbirine girdi, karıştı. Hadi başlayalım. Kupa şövalyesi attı kendisini. Alacağım bunu. Denge, kupa şövalyesi, kupa yedilisi ve değnek sekizlisi geldi. Mezar, çiçekler, yatağın, yol ve deve. Alıcılık, biz dünyayız, ödün, başarı ve buz izolasyon. Bu kısımlar biraz uzun sürüyor arkadaşlar. İsterseniz atlayabilirsiniz. Nihai kaza, tetikte olmak ve zihinsiz. Hadi bir de bu kişiden mesaj isteyelim size. Sonra açılımı başlatalım. Şunu biraz daha şöyle çekersem görünecek galiba. Evet.
Hadi bakalım mesajı da alalım bu kişiden. Ateş altılısı geldi size bu kişiden mesaj olarak. Başarı, takdir ve öz saygı dedi. Şimdi burada resmedilen kişinin yüz ifadesinden kendinden emin ve mutlu göründüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Başardığını hisseden ve bunu da mutlulukla, zaferle yapan bir kişi resmedilmiş. Bu kişi sizden bu şekilde bahsediyor olabilir. Yani başarılı, takdir edilen ve kendisine ait saygısı olan birisi dedi bu kişi. Öncelikle bununla giriş yaptı. Hadi başlayalım şimdi arkadaşlar. Kupa kraliçesiyle başladık. Burada ben kupa enerjisini çok baskın gördüm. O yüzden de söylemek istedim. Balık, yengeç, akrep enerjileri çok baskın gelmiş arkadaşlar. Onun dışında dengeyle beraber yay ve nedense ben bir de terazi de hissettim. Böyle enerjiler de var. Hadi başlayalım şimdi. Kupa kraliçesi, mezar ve alıcılık. Bir defa diyor ki sizinle ilgili. Yani ben burada empatinin, merhametin, hatta kadın ve erkek fark etmez ama o dişil enerji dediğimiz tarafınızın baskın olduğunu düşünüyor. Anaç veya babaç özellikleriniz olabilir. Etrafınıza karşı duyarlı, hassas, merhameti yüksek insanlar olabilirsiniz. Hatta nedense şöyle bir şey de hissettim. Burada belki hayvanlarla aranız çok iyi olabilir. Çocuklarla aranız çok iyi olabilir ve bunları da kendiniz isteyerek belki de yardımcı oluyor olabilirsiniz. Yani sanki etrafındaki insanlara, hayvanlara, canlılara karşı da ilgili, alakalı, bunların peşinden de koşan, onlara da yardımcı olan bir tarafınız var gibi. Ama burada bir mezar kartı çıktı. Ben bir bunu kart seçmek istiyorum. Ama şöyle bir şeyden de bahsetti arkadaşlar. Bu kişi diyor ki ben sizin bu tarafınızı çok sevmiş. Burada bir de yengeç enerjisi çok baskın, onu da söyleyeyim. Ama diyor ki benim yaptığım bazı durumlardan veya iki kişi arasında kaldığı ya da dengesiz davrandıysa eğer bu kişi, sizden böyle bahsediyor. Hatta hava etkisi geldi burada, ikizler, terazi, kova. Beni büyük ihtimal artık öldürdü. Ben ondan çok fazla enerji alamıyorum diye bahsediyor sizden. Ve eğer ne yaptıysanız bu kişi çünkü merhametli, vicdanlı, sağduyusu yüksek bir kadın ve erkekken siz onu bayağı bir <laughs> yaptığı yanlıştan dolayı değerlendirip tamamıyla öldürdüğünüzü düşünüyor. Ve şu anda sizden hiç enerji alamadığını, hatta ona karşı çok soğuk, buz gibi olduğunuzu söylüyor. Ama diyor ki ben biliyorum aslında, yani sevdiği zaman kendi sevdiğini çok güzel sahiplenen, sevgisini hissettiren bir kadın veya erkek ama ben şu anda ondan buz gibi bir enerji alıyorum. Beni galiba hayatına tamamen çıkardı ve öldürdü dediği bir nokta var. Onun, yani sizin o güzel taraflarınızı öldürmüş bu kişi arkadaşlar. <laughs> Yani direkt mezara atmış ve artık ne yaptıysa bilmiyorum ama ciddi anlamda sizi artık kaybettiğinden bahsediyor bu kişi. Eğer böyle bir durum yoksa da Diyorsanız ki hayır, hala devam ediyoruz, ilişkimiz devam ediyor, böyle bir durum yok. O zaman da sizin ciddi anlamda bir kaybınız olmuş olabilir. Çok sevdiğiniz bir şeyi kaybetmişsinizdir. Hatta yani ölmüş de olabilir. Böyle bir şey de olabilir. O yüzden çıkmış olabilir. Ondan sonra hayatınıza bakış açınız 360 derece değişmiş olabilir. Belki çok hassas, çok duygu ya da çok sevdiğiniz bir hayvanınız vardı ve kaybettiniz. Bu da olabilir arkadaşlar. O saatten sonra belki de biraz daha az bağlanmaya, biraz daha belki duygularınızı dengelemeye başlamış da olabilirsiniz. Bu da diğer yorum olarak gelebilir. Şimdi çiçekler ve biz dünyayız. Arkadaşlar ben buradaki destede çok yoğun şunu hissediyorum. Yani etrafındaki bütün canlılara karşı, bütün insanlığa karşı gerçekten iyi niyetler besleyen, çiçeği, böceği seven, hayvanları seven, bunlar için elinden geleni yapan ve ön yargısı çok fazla olmayan, nedense biz dünyayız kartında şey gibi hissettim. Bakar mısınız? Bir sürü insan el ele tutuşmuş ve aynı gezegen, aynı dünyanın etrafında dönüyorlar. Yani sizin bu enerjiniz çok yüksek. Belki farklılıklara karşı, sizden farklı olan insanlara karşı ön yargısızsınızdır. Herkesi sahiplenen bir tarafınız olabilir. Ama bu sahiplenmek şey gibi değil. Yani bana kötülük yapanı da ben severim falan gibi değil de. Farklılıklara karşı dünyadaki o bütün sizin gibi düşünmek zorunda değil insanlar ama sizden farklı düşünenler, zencisi, yabancısı, farklısı, doğusu, batısı. Yani burada ben sanki herkesi bir şekilde sahiplenen ve gittiği her yerde bir şekilde çiçeklendiren, güzel enerjiler taşıyan, insanlara karşı, kendinize karşı egonuzdan sıyrılmış, çok şeffaf, doğal insanlar olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Şimdi burası biraz karışık <laughs> anlatmış olabilirim, kusura bakmayın ama ben burada bu enerji çok yoğun hissettim. Yani sizi böyle görüyor bu kişi. Her türlü egosundan sıyrılmış, herkese karşı temiz duygular besleyen, hayvanlara duyarlı, çiçeklere, ağaçlara, böceklere, yaşadığı alanı güzelleştiren ve dengeli, kendi içinde dengesi olan. Burada eril dişil dengeniz çok güzel arkadaşlar. Burada denge var ve alıcılık kartı. Bunu çok temiz bir şekilde yapıyorsunuz. Yani abartı bir duygu durumu veya abartılı bir davranış sizden hiçbir zaman görmemiş ve etrafına da bundan bahsediyor. Hatta bazen de sizin çok iyi niyetli olduğunuz için etrafınızdaki insanların sizin bu iyi niyetinizi kullandığını ve bazı noktalarda da gerçekten ödün vermek durumunda kaldığınızdan da bahsediyor bu kişi. Bundan da bahsediyor. Yani o kadar iyi kalpli ve o kadar iyi bir insan ki ve herkese destek olan bir yapısı var ki bazen bu kişinin iyi niyeti de kullanılıyor dediği bir nokta var. Bir de burada yol kartı ve dünya kartını gördüğüm için belki farklı bir kültürde bir yapınız da olabilir ya da bu kişiye göre daha farklı bir şehirde veya ülkede yaşıyor olabilirsiniz. Ama her halükarda sizin aslında çok fazla seçeneğiniz olduğunu, Karşı cins tarafından da olabilir. Hayattan belki de idealleri, idealist hayalleri olan ve bunların peşinden giden olumlu olumsuz birçok hayal var burada. Ama neyin peşinden giderseniz gidin başarılı olacağınızı bilen bir tarafı da var ve bu şekilde de bahsediyor. O ne yaparsa yapsın ben biliyorum ki o başarılı olur. Hangi yolu tercih ederse etsin, nereden giderse gitsin fark etmez. O bir şekilde başarıyı bulacak bir yapıda, karakterde, hayalleri olan birisi ve bu hayallerinin hayata geçirecek kadar da kapasitesi olan birisi dedim. Şimdi burada nihai kaza var ve buz izolasyon nedense sanki bu kişi şundan da bahsediyor. Ben burada çok yoğun bir enerji hissettim arkadaşlar. Bir hata yapmış veya bir yanlış yapmış olabilir. Aranızdaki süreç ciddi anlamda bu durumdan dolayı tökezlemiş, askıya alınmış ya da bitmiş olabilir. O yüzden de diyor ki ben bu kişiye yapılmaması gereken bir şey yaptım. Gerçekten yapılmaması gerekiyordu ve bu kadar iyi bir insan, bu kadar gerçekten doğru, dürüst, yardımsever, şeffaf, doğal bir karaktere ben hiç yapılmaması gereken bir şey yaptım ve o kişi de bana karşı tavrını çok net bir şekilde çizdi ortaya ve şu anda bana karşı çok soğuk ve hatta beni düşündüğünü bile düşünmüyorum diyor. Ve şu anda bu kişinin size karşı çok tetikte olduğunu, yanlış bir şey yapmaktan çok çekindiğini, çünkü zaten zamanında yapmış bir yanlışlık gibi görünüyor. O yüzden de şu anda sizin hiçbir şekilde enerjinizi veya hayatınızın ne olup bittiğini bilmeyen bir tarafı da olabilir. Bundan da bahsediyor olabilir. Şimdi ben buraya biraz kart isteyeceğim. Birçok kişiyle tabii ki arkadaşlar baktığımız için farklı farklı enerjiler oluyor. Buralar her kısım uyacak diye bir durum yok. Uymuyorsa diğer desteği de dinleyebilirsiniz. Ama buradaki hikaye böyle çıktı. Yine başarı kartı. Bu kişi çok fazla başarılı gören birisi. Yani ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. İsterseniz şu anda çalışmıyorsunuz, evdesiniz. Orada da başarılı olursunuz. Bir işte misiniz, orada da başarılı olursunuz. Ya da bir evlilik yürütmek konusunda da başarılı olursunuz. Yani burada temelde sizin her anlamda başarılı olacağınıza inancı çok olan birisi var. Peki bu kaza neyle ilgili? Neden tetikte? Ya bu kişi arkadaşlar ya size gelecekle ilgili bir vaat verememiş olabilir. Bir şekilde uzun vadeli bir şey düşünemedi ya da o dönem kafası karışmış olabilir ama diyor ki ben şu anda daha yeni farkına varıyorum bazı şeylerin. Yani içsel bir uyanışı var, mahkeme kartı çıkmış. Daha yeni yeni bazı şeylerin farkındayım. Ya da belki de evliydiniz, ayrılma aşamasına geldiniz veya ayrılmış da olabilirsiniz. Bu yüzden de gelmiş olabilir mahkeme. Uzun vadeli düşünememiş, plan yapamamış bu kişi ve sizi kaybettiğini düşünüyor. Ama ben bu kişinin size hem büyük hayranlığı olduğunu görüyorum, sizden çok etkilendiğini ve size karşı ciddi başarılı olduğunuzu düşünen bir enerjisi de var. Burası böyle geldi ve bu şekilde de hayranlıkla bahsediyor size etrafınızdaki insanlardan ve sizi de bu şekilde görüyor. Ben şimdi burayı toparlayayım. Biraz da detay isteyeyim. Sonra da sonlandırayım açılımı arkadaşlar. Hemen hızlıca toparlayayım burayı. Peki biraz daha bahsetsin sizden. Hadi bakalım.
Sizi nasıl görüyor, sizden nasıl bahsediyor diye sorduk. Azize ve Tılsım sekizlisi geldi. Değnek onlusu, İmparatoriçe ve Tılsım dokuzlusu. Ne kadar güzel enerjiler geldi bugün. Her iki desteği de çok beğendim. Şimdi burada Azize, İmparatoriçe, kadın veya erkek fark etmez arkadaşlar. Ben bu desteği seçen erkek de olsanız dişil enerjiniz, yani o aslında anlayan, sahiplenen tarafınızın yüksek olduğunu görüyorum. Anaç veya babaç özellikleriniz olabilir. Şimdi buradaki kişiler yalnız da olsanız, tek de olsanız ben çok akıllı, bilgi, hem görüntü olarak hem karakter olarak kendisini inanılmaz geliştirmiş, İş hayatına önem veren veya bir şekilde çalışkan olabilen, çalışkan da görüyorum ya da attığı her işte bir şekilde başarıya ulaştıran, bakın Tılsım 8'lisiyle başlamışsınız, Tılsım 9'lusu olarak anlatıyor. Yani sabırlı olan bir tarafınız olabilir. Yavaş yavaş emek gösteriyorsunuz, çabalıyorsunuz, hayatınızda ne olursa olsun çabalayan ve bunun da karşılığını gören, kendisine iyi bakmış, çok güzel veya çok yakışıklı, enerjisi de çok temiz. Azize her şeyi bilen, her şeyi gören, her şeyi hisseden, burada yine çok fazla kitap okuyan, bu arada Azize'de böyle bir anlam da vardır. Çok okuyan, araştıran, zeki, kimseye ihtiyacı olmayan, kendi hayatını tek başına idame ettirebilecek kapasite kendisini geliştirmiş, yetiştirmiş ve karşı taraftan da böyle bir beklentisi olmayan bir kadın veya erkek enerjisi görüyor. Sorumluluklar alabilen, hatta alabildiğiniz kadar fazla sorumlulukta olduğunu düşünüyor olabilir üzerinizde. Ama siz bunu çok güzel taşıyorsunuz arkadaşlar. Burada size anlatabileceği en güzel şekilde anlatmaya çalıştı bu kişi. Hayranlıkla bahsediyor etrafına. Peki hadi son bir tane daha kart isteyelim. Ne yapacaksın? Konumuz bu değil ama nedense bunu da bir sormak istedim. Yani bu kişi ne yapacaksın dedim. Sizden çok etkileniyor evet ama arkadaşlar sizin verdiğinizden hepsi daha azını vermiş bu kişi. Yani siz çok daha fazlasını hak ederken daha azını belki de kapasitesi bu kadardı. Bundan da bahsediyor. Yani ben bu kadarını yapabiliyorum ama sen biliyorum ki daha fazlasını hak ediyorsun. O yüzden de burada bir yetersizlik, eksiklik hissiyatı da var gibi bu kişide çıktı. Evet, bu desteğiyle ilgili yapacağım yorum bu şekildeydi arkadaşlar. Uyumlandıysanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için de Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Herkese şifa olsun şimdiden. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.